Sevgili Loji TV dostları, yayınlarımız hız kesmeden devam ediyor. Hemen müsaadenizle konuğumu alıyorum. Sayın Doktor Kayıhan Özdemir Turan. Kayıhan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Recep, hoş bulduk.
Dilerim iyisinizdir.
Çok teşekkür ediyorum. Yorgun ama iyiyim. Umarım sen de iyisindir.
Çok şükür Rabbim bugünlerimizi aratmasın. Hemen bu yorgunluğun üstüne sorumu kısadan soruyorum. Kayıhan Bey, lojistiğin Türkiye'nin ekonomik kalkınmasındaki önemi ve küresel rekabet gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu soru hakkında çözüm öneri ve yorumlarınızı almak isterim.
Teşekkür ediyorum. Loji TV'nin yeni bir program akışı, yeni bir konsept, üretkenlik devam ediyor Recep. Seni tebrik ediyorum. Lojistik <clears throat> ekonominin olmazsa olmaz bir parçası malum. Üretilen malzemeyi üretildiği noktada tüketilen noktaya ulaştırmak adına bütün süreçleri kapsayan lojistik kavramında Türkiye çok önemli bir coğrafi avantaja sahip. Aynı zamanda Türkiye lojistik sektöründe de kuvvetli hizmet sağlayıcıları, ekipman, araç, gereç, gemi, uçak, tır, demiryolu, altyapısı, lokomotif, vagon sahibi firmalar ile Türkiye'nin ekonomisinin düzenli bir şekilde kesintisiz, hızlı ulaştırılması adına çaba sarf ediyor. Tüketiciler açısından baktığınızda raftaki ürünün istendiği an ulaşılamamış olması sıkıntı yaratıyor malumunuz. Bunu sağlayan da arka planda çalışan lojistik dinamikler. Türkiye bu anlamda bence çok önemli bir noktada. Son günlerde yaşadığımız seçim heyecanı, önümüzdeki hafta sonu değil ama bir hafta sonra tekrarlanacak ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimiyle noktalanacak. Yıllardır seçime giriyorum ama geçen seçim dönemi ve bu seçim döneminde lojistik Parti yöneticilerinin, adayların topluma, halka yaptığı konuşmalarda dile getirdiği önemli unsurlardan, önemli mega projelerden bahseder olmaları, lojistiğin de pandemiden sonraki dönemin de etkisiyle toplum hayatındaki öneminin fark edilmesi açısından önemli bir gelişme. Dile getirilen iki tane konu var benim aklımda Cumhurbaşkanı adayları tarafından. Başkaları da varsa kaçırmış olabilirim ama bu iki söylem de lojistiğin ekonomideki değerini ifade eden söylemleriydi. Bunlardan bir tanesi organize sanayi bölgelerinde konuşlu olan üretici ve ihracatçı firmalarımızın en yakın limana demir yoluyla malzemelerinin ulaştırılmasının devlet tarafından destekleneceği, teşvik edileceğine yönelik bir proje. Bu tamamıyla ekonominin kalkınmasında lojistiğin önemini fark edip bu anlamda devletin bir teşvik paketiyle ya da bir destek paketiyle ihracatın artırılması adına bir söylem. Ha, dinamikler anlamında, ne kadarlık bir bütçeyi kapsayacağı anlamında, tüm organize sanayi bölgelerinin demiryolu bağlantısının olup olmadığıyla, olmayanlar açısından oluşturulan bu haksız rekabet ortamının nasıl giderileceğiyle detaylar mümkün. Üzerinde tartışılmasını gerektirir ama şunu gösteriyor. Bir ihracatçı firmanın lojistik maliyetlerinde üretim noktasından işte limana FOB sattığını düşünelim. Yapılan taşımalarda demiryolunun kullanılması ve bunun da destek ya da diğer alternatif taşıma modlarına göre demiryoluyla desteklenmesi önemli bir tespit, önemli bir söylem. Kimin kazandığından bağımsız olarak göreve gelenlerin bunu detaylandırması, ortak akılla şekillendirmesi, hayata geçirmesi Türkiye'nin ihracatında bir nebze de olsa katkı olacaktır. Türk mallarının ihracat pazarlarında daha rekabetçi fiyatlarla satılmasına destek olacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer proje Türkiye'nin Çin ile bağlantısında farklı bir konseptle, otoban konseptiyle, yani Türkiye'den çıkan bir karayolu tırının ya da bir demiryolu treninin Çin'e kadar herhangi bir gümrük, herhangi bir sınır geçişi, herhangi bir kesintiye uğratacak süreç olmadan otobanlarla birbirine bağlanması ve bu otobanla ülkelerin çıkış noktalarında, yani gişeden çıktığın an bir lojistik merkez, gümrüklü saha ya malın ulaşması, orada malın indirilmesi ve sonra o ülkede ithalat sürecinin tabii ki ya da ihracat sürecinin yapılması. Bu da güzel bir proje. Bu da neyi gösteriyor? Bu da ülkelerin ekonomilerinin kalkınmasında hızın ne kadar önemli olduğunun göstergesi. Bugün Türkiye ve Çin arasında böyle bir sistem söz konusu mu? Hayır, değil. Karayoluyla otobanlar ya da duble yollarla bu süreç yapılabiliyor mu? Yapılıyor ama sınır geçişleri her sınırda var. Bu için Gürcistan sınırımızdan sonra altyapıdaki farklılık nedeniyle aktarma süreçleri var. Gene Çin'le Kazakistan'da bu aktarma süreci devam ediyor. Yani bütün bu kesintiye uğrayan basamaklar sürenin uzamasına, dolayısıyla ürünlerin nihai noktaya ya da kullanım noktasına ulaşmasının gecikmesine neden oluyor. Ekonomide lojistiğin ne kadar hızlı yapıldığı, o ekonominin de daha hızlı çevrilmesine ve ekonominin de büyümesine önemli derecede etkileri olduğu aşikar. Gene Uzak Doğu'dan Türkiye'ye ya da Çin'den Avrupa'ya yapılan taşımalarda geçtiğimiz yıllarda transit sürenin önemi, hava yoluyla yapılan ürünler, deniz yoluyla yapılan ürünlere alternatif olarak 10-15 yıl önce başlayan Kuşak Yol İnisiyatifi'nin transit süre anlamında ne kadar geliştiği de hepimiz tarafından malum. Dolayısıyla bu iki örnek proje Türkiye değil sadece tüm ülkelerin ekonomilerinde lojistiğin ne kadar büyük etkisi olduğunu ve rekabette öne çıkmak üzere olmazsa olmaz bir paydaş olduğunu bizlere gösteriyor diye değerlendiriyorum.
Kayıhan Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok kısa kısa da böyle birer dakikalıkta küresel rekabet gücümüzün içerisindeki bürokrasiye takıldığımız noktalar ve dijitalleşmenin de öneminden bahsederseniz, yorumlarınızı alırsam iyi olur diye düşünüyorum.
Yani Türkiye zaten 200 küsur ülke içerisinde 20. büyük ekonomi. Hani 17'lere kadar ilerledik, sonra işte yaşadığımız sıkıntılardan dolayı 20'ye geldik. Ben inanıyorum ki Türkiye'de bütünsel bir bakış açısıyla hareket edersek hem bulunduğu coğrafi konum itibariyle hem tüketim pazarlarına ulaşılabilecek hem doğuda hem batıda hem kuzeyde hem güneyde bulunuyor olması nedeniyle Türkiye ekonomik anlamda dünya sıralamasında 10 ülke içerisinde yer almaması için hiçbir neden yok. Bunu sağlayacak lojistik altyapı, lojistik hizmet sektörü ve taşıma koridorlarının, lojistik koridorlarının ülkemiz üzerinden geçiyor olması da çok büyük avantaj. Ben ülkemizde kaynakların doğru projelere aktarılması durumunda demin söylediğim gibi bütüncül yaklaşımla, yani sadece bir noktaya fokuslanarak oraya değil ama bütün 360 derece etkileyici sektörleri, etkilenen sektörleri, fikir sahibi olanları, bilgi sahibi olanları, tecrübe sahibi olanları ve inisiyatif sahibi olanları bir araya getiren bakış açısıyla, kısaca ortak akılla hareket edildiğinde bunun da mümkün olacağına inanıyorum. Türkler toplum olarak, yapı olarak hızlı çözüm üreten, problemlerin aşılmasında hızlı hareket eden bir özelliğe sahip, yeteneğe sahip. Lojistikte de hız ve çözüm önemli iki nokta olduğuna göre bizim ülke olarak bunu başarmamız için bir engel olmaması gerektiğine inanıyorum. Dediğim gibi ortak akıl çok önemli. Ortak akılla hareket edersek, birbirimizi dinleyip ona göre adımları belirlersek de bunu yapabileceğimiz çok net bence.
Kayıhan Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun. Sevgili Loji TV dostları, sorularımız devam edecek. Bizimle kalın, sevgiyle kalın, lojistikle kalın.
Hoşça kalın.